Selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Sevgili gençler, bugünlerde sıklıkla hocam AYT Edebiyat yetişir mi? Hocam AYT Edebiyat'ta kısa sürede nasıl 20 netin üstüne çıkarım? Ya da bölümümü değiştireceğim, AYT Edebiyatı halledebilir miyim? Bu tarzda sorular aldım. Ben de bir tane video paylaşmıştım. AYT Edebiyat yetişir mi? Tamamen gerçekçi bir bakış açısıyla düşüncelerimi ifade ettim ki AYT Edebiyatı en iyi bilenlerden bir tanesiyim. Çünkü neredeyse 7/24 AYT Edebiyat'la haşır neşirim. Dolayısıyla o videomu seyredebilir, gerçekçi bir şekilde değerlendirme sonucuna ulaşabilirsin. Tamamen dediğim gibi güvenilir bir videoydu. Ama bunun yanı sıra şimdi yine çevremden bana gelen sorular var. Hocam son dakikada değişiklik yaptım, eşit ağırlığa geçmek istiyorum. Ya da bugüne kadar hiç çalışmadım, moralim de bozuldu. Ya sınava çalışmaya bırakacağım ya da AYT Edebiyat beni perişan edecek tarzında sorular alıyorum. Ben de dedim ki, ya o videoda da belirtmiştim. AYT Edebiyatı halledebilirsin. Hatta 8 günde 20 netlik potansiyele ulaşabilirsin. Bununla ilgili bir çalışma programı da hazırlayacağım demiştim. Dolayısıyla bu videoda hazırlamış olduğum programı sana tanıtacağım. Ve bu programda tekrar söylüyorum, 8 gün gerçekten işin hakkını vererek, emek harcayarak, ders çalışarak, bak gerçekten ciddi anlamda ders çalışarak kendini 20 net seviyesine çıkarabilirsin. Yani 8 gün sonra denemelerde 20 neti zorlayabilirsin, üstüne de çıkabilirsin. Dolayısıyla bu çalışma programını bu tarzdaki öğrencilerime öneriyorum. Ama ben hocam TYT hallettim, ne bileyim AYT'de tarih hallettim, coğrafya hallettim, edebiyat kaldı. Ama hedefim de 24 net ve ciddi anlamda çalışmak istiyorum. Vaktim de var. Çünkü önümüzde 2 ay kaldı. Bu 2 ayda ben AYT edebiyatı bitirebilirim diyorsan 59 günlük kampımdan başlayabilirsin. Çünkü o daha geniş ve daha uzun olduğu için aslında 24 nete seni daha fazla yaklaştıracak. Ama dediğim tarzda olan öğrenciler için, hocam moralim bozuk, ben bir an önce 20 neti görmek istiyorum ya da bölümü değiştirdim hemen çalışmak istiyorum diyenler için evet, bu 8 günlük kamp tamamen ideal, uygulayabilirsin. Herhangi bir sıkıntı da yaşamazsın. Şimdi öncelikle bir şey göstermek istiyorum. Ekranımız değişsin. Bak burada ÖSYM'nin son 5 yılda sormuş olduğu soruları görüyoruz AYT Edebiyat'ta. Şimdi bir şey dikkatinizi çekti mi? Zaten bir tane soru sözcükte anlamdan geliyor. Bir tane cümlede anlamdan geliyor. 4 tane paragraftan geliyor. Şimdi ben bu 6 soruyu yapabilme potansiyeline sahip olduğunu düşünerek 20 net diyorum. Yani aslında burada 14-15 tane edebiyat netini garanti ediyorum. Ama onun dışında 6 soru, tekrar söylüyorum, anlam sorusu. Şimdi dikkat et. Bak analiz edelim. Bir kere edebi türlerde, yani mesela masal ya da Karagöz'den vesaire bir tane soru geliyor her sene. Bunun dışında şiir bilgisi bak garanti olarak 2 tane geliyor. Belki de 3 tane gelecektir ama 2 tane garanti olarak geliyor. Bunun yanı sıra bir tane de söz sanatlarından kesin geliyor. Yani minimum 3 ama sen bunu 4 olarak düşünebilirsin. Geldi mi? Geldi. İslamiyet öncesi ve geçiş dönemi Türk Edebiyatı'ndan bir tane geliyor mu? Geliyor. Bak o da ultra basit oluyor. Bunu da söyleyeyim, hemen ifade edeyim. Halk Edebiyatı'ndan bir tane baz alacağız. Ama divan edebiyatından bak gördüğün gibi 4, 4, 4, 5. Yani 4 tane ya da 5 tane soru geliyor. Ama ben bunu 3 olarak değerlendireceğim. Garanti olarak. Yani çalışma programında öyle değerlendiriyorum.
Tanzimat döneminden 1, Servet-i Fünun'dan 1, Milli Edebiyat'tan 1, Cumhuriyet döneminden de 2 ya da 3 tane soru geliyor. Dolayısıyla az önce bahsettiğim gibi 20 netin üstüne çıkaracak bir program seni bekliyor. Ama bu program neye dayanıyor? Tamamen ÖSYM'nin sormuş olduğu sorulara dayanıyor. Yani buradan yapmış olduğum analizle dedim ki sen 8 günde şu konuları çalışırsan, şu soru çözümlerini seyredersen evet çok rahatlıkla 20 netin üstüne çıkabilirsin. İşte bunun da verisi bu tablo. O zaman hemen şöyle çalışma programına dönelim isterseniz. Ama tabii yine ufak bir uyarı. Bu 8 günlük programı işin hakkını vererek çalışanlar 20 netin üstüne çıkabilir. Ama ya öylesine çalışacağım, öylesine bakacağım vesaire dersen yine 20 netlere yaklaşırsın. Ama 20 netin üstüne çıkman biraz daha zor olur. Ama 8 gün bak günde 4-5 saat çalışarak 20 netin üstüne çıkmayı büyük bir oranda başarırsın. Şimdi yine şöyle ekranımız değişsin. Sana hazırladım, ben programı göstereyim. Evet, programımız burada. Ben bunu zaten PDF olarak da paylaşacağım. Programımız bu. 8 günden oluşuyor. Gördüğünüz gibi. Peki burada hangi kitapları baz alıyoruz? Tabii kitabı almak zorunda değilsin çünkü ben videolarını paylaştım. Yani aslında video seyredeceksin, kendin not alacaksın ama kitap olarak benim 59 günlük AYT Edebiyat Kamp kitabım. Bununla birlikte soruları da şu kitaptan çözüyorum. Eğer matbaa olarak da alıp çalışmak istiyorsan bu iki kitabı da link olarak ben açıklama kısmına bırakıyorum. Şimdi geldik biraz şu programdan bahsedeyim. Birinci gün ne yapacağız? Birinci gün şiir bilgisini halledeceğiz. Şiir bilgisinden minimum 2 tane soru geliyor. Bak 3 tane geliyor diyebiliriz ama sen bunu 2 olarak düşün. 2 tane net. Sonra edebi sanatlar bir tane mutlaka geliyor. Etti mi 3? Etti 3. Yani ilk gün şiir bilgisine çalışıyoruz. Tek videoda zaten yaklaşık 40 dakikalık bir videoydu. Şiir bilgisini tamamen halledersin. Sonra 40 dakikalık kodlamalarla anlattığım edebi sanatlar videosunda halledebilirsin edebi sanatları. Dolayısıyla şu birinci gün 3 tane neti cebine koyacaksın. Hocam edebi sanatları daha da pekiştirmek istiyorum diyorsan bak ya da şiir bilgisini burada sorular var. Soru çözümlerini de seyret çünkü bu sorular tamamen ÖSYM formatında. Yani 8 günde 20 neti garanti ederken aslında ÖSYM'nin de sormuş olduğu soruları göz önünde bulundurarak bunu söylüyorum. Benim de soruları çözdüğüm şu kitap tamamen ÖSYM ne sordu ne sorar formatında, yani ÖSYM ayarında. Dolayısıyla ÖSYM mantığını kavramış olacaksın, zorlaştırmaya gerek yok. İkinci güne geçtik. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ile geçiş döneminden bir tane soru geliyor. Dolayısıyla bunu da çok rahatlıkla halledersin. Bence basit bir konu. Yani yaklaşık bir saatte şu videoları seyredersin. Sonra soruları çözersin ve büyük bir oranda da pekiştirmiş olursun. Çünkü ben videoda işin mantığını, özünü anlattım. Üçüncü güne geçtik. Geldik divan edebiyatına. Öncelikle divan edebiyatı nazım biçimleri. Bak çok çok önemli. Buradan bir tane soru geliyor her sene. Sonra divan edebiyatı akımları gelme ihtimali var. Sonra divan edebiyatı sanatçıları yaklaşık 2 tane soru geliyor. Ya da divan edebiyatındaki nesir yani düz yazılar. Bunu değiştireceğim. Dolayısıyla buralardan da Artı 3 tane soru banka geliyor. Hatta sen bunu 4 olarak da düşünebilirsin. 4 tane soru bu şekilde karşımıza geliyor. Ama 3 yazıyorum. Biraz daha böyle gıdım gıdım ilerliyoruz. Burada yine divan edebiyatı ile ilgili sorularda çözeceksin. Sonra geldik 4. güne. Burada da halk edebiyatını ele aldık. Halk edebiyatından 2 tane de gelebilir ama artı 1 diyelim. Burada da nazım biçimleri önemli. Mesela anonim halk edebiyatı nazım biçimleri, Aşıklar Halk edebiyatının nazım biçimleri ve tasavvufi halk edebiyatının nazım türleri. Yine sorular çözeceksin. Bu sorular tekrar söylüyorum, ÖSYM'nin sormuş olduğu soruların paralelinde hazırlamış olduğumuz sorular. Yani tam da ÖSYM formatında gelmiş olacak. Artı 1 mi? Artı 1. 5. güne geldik. Birinci dönem Tanzimat, ikinci dönem Tanzimat ve yine birinci dönem Tanzimat sanatçıları ve ikinci dönem Tanzimat sanatçıları ile ilgili iki ayrı soru çözüm videomuz var. Bir tanesinde roman kısmına odaklandık Tanzimat'ta. Bir tanesinde de şiir kısmına odaklandık. Dolayısıyla burada da artı bir neti cebine koyuyorsun. Sonra Servet-i Fünun'a geliyoruz. Yine ikiye ayırdım. Bir, roman yazarları ya da genel olarak yazarlar diyelim. İki, şairleri. Yine bununla ilgili hem roman soruları hem de şiir soruları var. Buradan da bir tane soru garanti geliyor. Dolayısıyla artı bir cebinde. Geliyoruz 7. güne. Burada da Milli Edebiyat dönemine odaklanıyoruz. Hem özelliklerini aktarıyorum çünkü bu dönem özellikleri biraz daha önemli. Ve sonra sanatçılarına bakıyoruz ve yazar, şair sorularını çözüyoruz. Bir tane soru da mutlaka buradan geliyor ve geliyoruz 8. güne. Burada bak edebi akımların mutlaka önemli olduğunu söyleyebilirim. Hemen artı bir cebine koyuyorsun ki edebi akımları seyrettikten sonra mutlaka soru çözümü videolarına bak. Bunu birkaç kez vurguluyorum çünkü tamamen sorular ÖSYM formatında. Yani ÖSYM'nin mantığını kavruyorsun. Böyle zorlaştırıcı, vakit kaybettirecek sorular yok. Tamamen ÖSYM nasıl sorar bunun mantığını kavrayacaksın. Zaten kendin de anlayacaksın ki evet ben bu seviyeye çıktım. Dolayısıyla doğru bir analiz olacak. Neyse, edebi akımlardan bir tane geliyor. Tiyatrodan, bak geleneksel tiyatrodan gelebilir. Gelme ihtimali var. Bir, destanlardan gelebilir ya da metinlerden gelebilir. Dolayısıyla aslında burası da artı 3 netlik bir gün çalışması. Yani bugün çalışarak aslında cebine 3 tane neti koymuş olacaksın. Toplamda baktığımız zaman şimdi şuradan 3 tane gelecek dedik. 4, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane soru ve 6 tane de anlam sorusu. Etti mi 20? Etti 20. 3 tane de Cumhuriyet döneminden gelecek. Hocam Cumhuriyet dönemini niye eklemediniz? İşte 8 gün olmaz bu sefer. Sen Cumhuriyet döneminde çalışacaksan Cumhuriyet dönemi biraz daha karmaşık, biraz daha uzun. Onun için 3 gün daha gerekiyor. Ama 8 günde yani bir haftada sen 20 neti cebine koyarsın. Sonra 3 tane daha neti Cumhuriyet döneminde çalışarak cebine koyma şansına ulaşabilirsin. Hocam peki Cumhuriyet döneminde hangi konular önemli? Birazdan ondan da bahsedeceğim. Orada da hangi konuları çalışmanız gerektiğini tek tek listeledim. Şimdi 20 net. Aslında 21. 3 tane de Cumhuriyet döneminden çıkıyor. Dolayısıyla 23-24 bandına bu şekilde ulaşmış oluyorsun. Tüm konulara hakim oluyorsun. Aynı zamanda tek videoda da bu günleri bitirdikten sonra, çalışmaları yaptıktan sonra ara ara bu tek videoda full tekrar çalışmanı yapıyorsun. Konular iyice pekişiyor. Ama bunların ardından tekrar söylüyorum, soru çözmen son derece önemli.
Şimdi ben burada QR kodları ekledim. Yani hangi gün hangi ders çalışacaksan telefonunun kamerasını açıyorsun, okutuyorsun ve ilgili videoya ulaşıyorsun. Ancak yine de bu konuda sıkıntı yaşayabilirsin diye ben alta tek tek videoların linklerini ekledim. Yani birinci gün şiir bilgisi, sonra soru çözümü, sonra edebi sanatlar. Şu bağlantıları tıkladığın zaman otomatik olarak videolar açılacak. Buradaki tüm çalışma programı linki mevcut ama sonda ek bir bölüm var. İşte nereye geldik? Cumhuriyet dönemine gelmiş olduk. Cumhuriyet dönemi. Şimdi ilk etapta Cumhuriyet döneminde çalışırsan bir hafta içerisinde 20 netin üstüne çıkman seni korkutur. Neden? Çünkü Cumhuriyet dönemi neredeyse o diğer günlerin yarısı kadar bir çalışma efor gerektiriyor. Dolayısıyla sen öncelikle 20 neti cebine koy. Denemelerde 20'yi zorla, psikolojik olarak rahatla. Ondan sonra Cumhuriyet dönemine geç. Cumhuriyet döneminde de önemli olanlar. Bak 5 hecelerden soru gelme ihtimali var. Saf şiircilerden var. 7 meşaleciler kısmen var. Garip şiirinden var. Sonra dini değerlere bağlı şiir. Ben kısmen olduğunu düşünüyorum. Sonra milli edebiyat zevk anlayışını sürdüren roman. Sonra toplumcu gerçekçi roman. Buralardan soru gelme ihtimali çok yüksek. Bireyin iç dünyasını esas alan romanlar kısmen karşımıza gelebilir. Ama modernist ve postmodernist romandan da yine soru gelme ihtimali yüksek. Ve son olarak da Cumhuriyet dönemi tiyatrosunda çalışarak Cumhuriyet döneminde bitirmiş oluyorsun. Bu önemli konulardan soru gelme ihtimali yüksek. Bunun dışında mesela maviciler var, hisarcılar var, işte garip dışında yeniliği sürdüren şairler var vesaire. Oralar biraz daha arka planda kalabilir ama mutlaka bunları bilmen gerekiyor. Ama hocam zaten konu sayısı da azmış, bunu da bir günde bitiririm deme ya da iki günde. Burada çok sanatçı var, çok eser var. Yani neredeyse bu planda duyurmuş olduğum 4-5 dönemi al, Cumhuriyet dönemi kadar yapmaz bile. Dolayısıyla öncelikle 8 günde tekrar söylüyorum 20 neti cebine koy. Rahatla psikolojik olarak denemelerde 20 neti zorla. Sonra Cumhuriyet döneminde çalışarak 21, 22, 23, 24 bandına çıkabilirsin. Bu çalışma programı ben videonun açıklama kısmına ekliyorum. Oradan indirebilirsin. Ama tekrar hatırlatmak istiyorum. Tüm çalışmaları şu 59 günde AYT Edebiyat Video Ders Notları kitabından yaptım. Aynı zamanda tüm soruları da şu kitaptan çözdük. İncelemek isterseniz de bu kitapların linki videonun açıklama kısmında. Ya hocam ya AYT Edebiyat gibi bir dersi 8 günde 20 net olarak lanse ediyorsunuz. Ayıp değil mi? Tarzına sorular alacağım biliyorum, yorumlarda paylaşacaklar. Ama tekrar söylüyorum, gözden kaçırmayın. Eğer sen eşit ağırlıkçıysan, bugüne kadar diğer dersleri hallettin, edebiyat kaldıysa 2 aylık süreçte 59 günlük kampı geniş geniş rahat rahat bitirebilirsin. Ama tabii zamana yaydıkça bu sende bir stres oluşturacak. Dolayısıyla doğru strateji belirleyip doğru adımlar atmak çok daha mantıklı olacak. İşte bu noktada 8 günde sen bu konuları hallet, 20 neti zorla, ondan sonra eksini Cumhuriyet dönemine çalışarak kapatırsın. Ondan sonra full tekrar yaparsın, ara ara çalışmalar yaparsın ve eksini gidere gidere 24 neti garanti hale getirirsin. Ama öncelikle her şeyin başı bence psikoloji. Psikolojiyi sağlam tutarsan, psikolojin 20 netin üstünde seni memnun ederse sen çalışmaya devam edersin ve moralin düşmez. Dolayısıyla kaygı düzeyinde çok çok yükselmeyeceği için sen çalışmana doğru bir şekilde devam edebilirsin. Mutlu, huzurlu bir şekilde devam edebilirsin. Dolayısıyla sınav gününe kadar tempoya, ritme devam etme şansına sahip olursun. Ancak ben 59 günde geniş geniş bitireceğim, her gün bir konu vesaire dersen bundan 40 gün sonra gelir, sen hala 20 netlere ulaşamazsın ve başaramayacağın algısı seni dibe doğru çekmeye başlar. Dolayısıyla ne diyorum? Psikoloji gerçekten çok çok önemli. İşte bu noktada eğer bütün dersleri tamamen halledip edebiyatta geniş bir vakit ayırabiliyorsan bu 59 günlük kamp senin için uygun olabilir. Ancak hızlı bir şekilde hemen ben yükselteyim, netlerimi göreyim, durumumu göreyim diyorsan 8 günlük hızlandırılmış kampta bu işi hallet, 20 neti zorla, sonra eksiklerini tekrar 40 günde 50 günde tamamlarsın. Bence bu daha doğru bir adım olacaktır. Dolayısıyla bu seçenek tamamen size kalmış. Kendinizi biliyorsunuz, kendinizi tanıyorsunuz, ne durumdasınız. Bununla ilgili bir değerlendirme yapmanız gerekiyor. Buna göre karar verip çalışmaya başlamanız gerekiyor. Şimdi bana şunu da soracaksınız. Hocam buradaki videoları ne zaman paylaşacaksınız? Bak bunlar zaten daha önce paylaşılmış olan videolar. Ben burada bir kamp yapmıyorum. Ben burada bir çalışma programı hazırladım. Daha önce çekmiş olduğum videolardan hareketle bu çalışma programını sana sunuyorum. Dolayısıyla aslında bu videolar hazır. Sadece sana ne yapman gerektiği ile ilgili bir reçete sunuyorum. Mesela ilaçlar zaten var eczanede. Doktor sana sadece doğru reçeteyi sunuyor senin durumunu analiz ederek. İşte ben de tam olarak bunu yapıyorum. Senin durumunu analiz ediyorum ve sana bir reçete, bir çalışma programı sunuyorum. Diyorum ki bu hastalıktan, bu sorundan kurtulmak istiyorsan bu programı uygulayabilirsin. Gerisi tamamen sende. Bunu değerlendir, doğru olanı karar ver ve bu şekilde ilk adımı güçlü bir şekilde at diyebilirim. Bununla ilgili yine kafana karıştıran noktalar varsa lütfen yorum kısmına paylaşmayı unutma. Ben zaten her yoruma dönmeye çalışıyorum. Her zaman senin yanındayım ve sınav gününe kadar zaten çalışmalarımıza devam edeceğiz. Durmak yok çünkü hedefimiz 24 net yapmak 2025 AYT Edebiyat'ta. Onu yapana kadar çalışmaya devam diyorum. Hoşça kal, sevgiyle kal.